Merhaba SineMedik izleyicileri. Bugün Büyük Menderes Çayı'nın çıktığı yerin kuzeyindeki bereketli havzada kurulan şehri gezeceğiz. Ege bölgesinde Aydın sınırları içerisindeki Nysa Antik Şehri'ni dolaşacağız sizlerle. Şehir milattan önce 300 yılında kurulduğu varsayılıyor. Doğu Roma Asya eyaletinin önemli şehirlerinden biri. Şehri kuran kral eşinin adını veriyor şehre. Bu bilgileri ünlü tarihçi, coğrafyacı, filozof Strabon'dan alıyoruz. Nysa Antik Kent'in kapısındayız. Nysa Antik Şehri Kral Kapısı. İnşaattan anlıyormuş. Bunu halkım için yaptım. Bu tiyatro salonunu halkım için yaptım. Şöyle çeker misin? Göster. Halkım eğlensin diye. Televizyon henüz icat edilmediği için halkım eğlensin diye tiyatrolarda, gösterilerde, yalnız buradaki gösterilerde birkaç tane vatandaşımızı aslan parçaladı. Çok heyecanlıydı ama ne yapalım, 2-3 kişi öldü. Çok heyecanlıydı. Aslanları şu aşağıdan bir saldım. Bir saldım böyle. Bizim birkaç vatandaşımız çok heyecanlıydı ama İlkan abi ondan öldü.
Ha, İlkan abi ondan mı öldü?
Öldü ya. Değerli SineMedik izleyicileri, hepinizi Nysa Antik Şehri'nde selamlıyorum. Size burada Hamlet'ten küçük bir, he?
Yok.
Sadece şey diyeyim, olmak ya da olmamak diyeyim.
De.
He?
De de.
Vallahi güzelmiş ya. Kaç bin kişilik acaba?
Ne bileyim ben.
10 bin kişi alır.
Alır alır.
Aslanlarla savaşmamı istiyorlar. Arkadaşlarım.
550 yıllık zeytin ağacını gördük. Her tarafı tarih. Nysa Antik Kenti'nde tarihi Roma tüneline doğru gidiyoruz. Ayı çıkabilir, insan çıkabilir, her şey çıkabilir. Hello.
Hello.
Sizin için hiçbir şeyden korkmadan cesurca tüneli de çekiyoruz gördüğünüz gibi. Tünelin ışığı göründü. Tünelin tam ortasından yukarıya bir havalandırma. Sizin için görüntülüyorum.
Bence buraya basma.
Basmıyorum. Tünelin ikinci katı varmış.
Tırman.
Tırmanıyoruz. Rehberimiz tırman dedi. Ve tünelin çıkışında eski Roma köprüsü karşımıza çıkıyor. Nysa Antik Şehri'nde tarihi Roma tünelindeyiz ve sizin için yukarıdan gelen ilahi ışık altında bu pozu veriyorum. Mars'ın retrosundan Tanrı sizi korusun.